Değerli dostlar, herkese merhaba. Kanala hoş geldiniz. Bu videoda kısaca Bitcoin'in analizinden bahsedeceğiz. Aynı zamanda AVAX'ın ayrıntılı analizinden bahsedeceğiz. Dilerseniz hemen Bitcoin'in analizine geçelim. Videoyu beğenip kanala da abone olursanız çok sevinirim. Bitcoin'de şu an yükselen bir kanal içindeyiz. Her ne kadar durgunluk olduğunu söylesek de şuradaki yükselen kanalı söylemeden geçemeyiz. Burada bir yükselen kanalımız var. Burada 37.748 desteğinden beri yükselen bir kanalımız var. Bu kanal ne zamandır yükselişini sürdürüyor ve ne kadar yükselmiş? Dilerseniz hemen ona bakalım. Yaklaşık 10 gündür burada bir yükselen kanal içerisindeyiz ve ne kadarlık bir yükseliş yapmışız hemen ona bakalım. Şu anki fiyatından itibaren bakacak olursak %12.72'lik bir yükseliş yaptığımızı söyleyebiliriz. Bitcoin'de çok ayrıntıya girmek istemiyorum ancak burada Bollinger Bandlarına bakmak istiyorum. Bitcoin'de Bollinger Bandlarına baktığımızda şu an üst Bollinger Bandından orta Bollinger Bandına doğru gelmiş durumdayız. Orta Bollinger Bandından tepki alıp üst Bollinger Bandına doğru ilerlemekteyiz. Ancak bu üst Bollinger Bandına değeceğimiz anlamına gelmez. Şuradaki orta Bollinger Bandına tekrar gelip eğer buradan tepki alamazsak yönümüzü aşağıya doğru verebiliriz. Aşağıda da bizi 41.278 desteği bekliyor. Bu destekten de tepki alamazsak yine alt Bollinger Bandına doğru ve aşağıdaki 39.727 desteğine kadar gelebiliriz. Burada nereden girebiliriz diye soracak olursanız en azından 41.278'e fiyat geldiği zaman girmek, ya her zaman destekten girmek daha mantıklı olur. Burada bu 41.278 desteğini kaybetmememiz gerekiyor. Eğer buradaki desteği kaybedersek 39.727'ye kadar bir geri çekilme yaşayabiliriz. Eğer biz 39.700'de kaybedersek bizi aşağıda 37.763'ün beklediğini söyleyebilirim. Şu an fiyat Bitcoin'de kanal içerisinde olduğu için bu kanalla buradaki desteğin birleşimi 41.278 olduğu için 41.278 desteğimiz bizim için çok önemli. Buradaki desteğimizi korumamız gerektiğini şöyle de işaretleyelim. Korumamız gerektiğini söyleyebilirim. Buradaki desteği kaybedersek bu yükseliş kanalından çünkü çıkmış olacağız. Buradan sonra da bizi 39.727 bekleyebilir. Bitcoin'de genel olarak söylemek istediklerim bunlar. Uzun vadede zaten Bitcoin'de yükseliş beklediğimi söylemiştim. Ancak şu an piyasa çok durgun olduğu için en azından buradaki destek ve dirençleri kendimize referans alabiliriz. Şuradaki direnci de söylemeden geçmeyelim. Burada da bizim yaklaşık 43.073 0.72 direncimiz var. Bu direnci de yükseliş açısından referans alabilirsiniz. Bu direncin üzerindeki yeşil mum kapanışları bizleri daha yukarıya götürecektir. Tabii ki ilk etapta şuralara kadar götüreceğini söyleyebilirim. Direkt 46.804 değil de burada 44.571'e kadar götüreceğini söyleyebilirim. Bitcoin ile ilgili genel olarak söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Dilerseniz hemen AVAX'ın analizine geçelim. AVAX'ın analizine geldiğimizde dilerseniz Heikin Ashi ile başlayalım.
AVAX'ta şuraya sonlara doğru yaklaşalım isterseniz. AVAX'ta fiyatın şuradaki direnç noktasıyla şuradaki aslında burada bir küçük bir destek oluşmuş. Buradaki destek noktası arasında akümüle olduğunu görebiliyorsunuz. Şurayı konuşmaktansa en azından şurayı konuşmanın daha doğru olacağını düşünüyorum. Şuradaki doji mumdan sonra bizim burada yükselen bir trend içerisine girdiğimizi ve fitilsiz mumlar verdiğimizi ekranda görebiliyorsunuz. Şuradaki mumdan sonra biz fitilli mumlar vermeye başlamışız ve fiyatın yavaş yavaş geriye doğru çekildiğini söyleyebiliriz. Şu an 4 saatlikten bakıyoruz. Hemen ne kadar bir geri çekilme olmuş, dilerseniz ona bakalım. Mumun fitil attığı noktadan şu anki fiyatına kadar yaklaşık %6.56'lık bir geri çekilme olmuş. Biraz daha aşağıya çekersek şu kırmızı mumların fitil attığı yere bakacak olursak %11'lik bir geri çekilme olduğunu görebiliyoruz. Burada geri çekilme belki aşağıdaki desteğe kadar gelebilir. Şu an fiyat 86.48 dolar, 78.92 dolara kadar bir geri çekilme yaşayabiliriz. Burada arada bir destek var mı? Ona bakalım. Şurada bir desteğimiz var sanki. Bu desteğimizi de hemen işaretleyelim. Şuralardan görebilirsiniz. Nasıl şuralara şimdi işaretleyeceğimiz olan yere mumların gelip buradan tepki aldığını görebilirsiniz. Birçok kez buraya gelmiş ve tepki almış arkadaşlar ve hem destek olarak hem de şurada da direnç olarak buralara gelip tepki aldığını görebilirsiniz. Yine burada da yaklaşık olarak şuradaki desteği işaretleyelim hemen. 82.16 desteğimizi söyleyebiliriz. Şu an fiyatının 86.50 olduğunu söylemiştik. Aşağıda hemen yakınında 82.16 desteği var. Bir aşağıdaki desteğimizi de hemen işaretleyelim. Burada da 78.92 desteğimizin olduğunu söyleyebiliriz. Eğer biz buradaki desteği kaybedersek aşağıda da 73.88 desteğimizin olduğunu söyleyebilirim. Hemen yukarıdaki direncimize bakalım. Yukarıda da bizim 92.70 direncimiz var arkadaşlar. AVAX'ın 78.92 desteği ile 92.70 direnci arasında akümüle olduğunu görebilirsiniz. Ne kadardır akümüle olduğuna da hemen bakalım. Yaklaşık olarak 6 gün 12 saattir biz bu iki destek ve direnç arasında akümüle olduğumuzu söyleyebilirim. Hemen yine burada da Bollinger Bandlarıyla devam edelim. AVAX'ta Bollinger Bandlarına geçmeden önce RSI'ye ve dilerseniz MACD'ye bakalım. RSI'de şu an 52.16 civarlarındayız. RSI'de burada 50'nin denk geldiği yerde yaklaşık 82.16 desteği. Burayı kaybedersek hem buradaki 82.16 desteğini kaybetmiş oluruz hem de RSI'deki 50 bandını kaybetmiş oluruz. Yani 82.16 desteğini kaybedersek 78.92 desteğine kadar gelebilmemiz çok muhtemel. Ve buradaki desteği de kaybedersek aşağıda 73.88 desteğinin bizi beklediğini söyleyebilirim. Burada hemen MACD'ye bakalım. MACD'ye baktığımızda burada şuradaki mumdan itibaren hemen bakalım. Oradaki muma 86.30 kapanışını yapmış buradaki kırmızı mum.
Bu mumdan sonra MACD hattı sinyal hattımızı aşağıya doğru kesmiş arkadaşlar. Yani burada aslında MACD bize fiyatın düşeceğinin sinyalini vermiş. Burada MACD ile sinyal hattı şu an birbirine çok yaklaşmış durumda. Yine şuradaki mavi çizgimiz sinyal hattını kırmızı çizgiyi yukarıya doğru keserse burada bir alım fırsatı olabileceğini söyleyebilirim. Burada tabii fiyat yine desteğe yakın. Biraz daha desteğe yaklaşınca kısa vadeli ve stoplu bir şekilde işlem açılabilir. Ancak burada alım yapmaktansa ben fiyatın 73.88'lere gelmesini beklerdim arkadaşlar. AVAX'ta MACD ve RSI ile ilgili bunları da söyledikten sonra dilerseniz Bollinger Bandlarına bakalım. AVAX'ta Bollinger Bandlarıyla devam edelim. Bollinger Bandlarına baktığımızda yine alt Bollinger Bandından tepki alıp şuradaki destekten sonra alt Bollinger Bandından tepki alıp bizim orta Bollinger Bandına kadar geldiğimizi ve şu an tam orta Bollinger Bandının üzerinde olduğumuzu söyleyebiliriz. Buradaki orta Bollinger Bandını biz aşamazsak buradan yine tepki alıp fiyat aşağıya kadar çekilebilir arkadaşlar. Şu şekilde şöyle gelir, şöyle çekilebilir. Eğer tepki alabilirsek burada biz şuralara kadar gelebiliriz. Yani 90 bantlarına kadar gelebiliriz. 86'dan 90'a kadar. Burada üst Bollinger Bandına geldikten sonra yine fiyat şuradaki 92.59 direncine kadar gelebilir. Buradaki noktaları takip etmenizde fayda var. Bollinger Bandları ile ilgili bunları da söyledikten sonra dilerseniz EMA Ribbon'a bakalım. Hareketli ortalamalara da geldiğimizde hemen şuradaki hareketli ortalamayla başlayalım. Şurada 200 günlük hareketli ortalamamızın 78.92 desteğinin üzerinde olduğunu görebilirsiniz. Şurada 4 saatlikte bir Golden Cross gerçekleşmiş. Bu Golden Cross bize yükselişi açıkçası getirmiş arkadaşlar. Buradaki Golden Cross yükselişi ne kadar olmuş? Dilerseniz buna da bakalım. Yaklaşık %11 bir yükseliş olmuş. Golden Cross yükselişleri %11 kadar değil de daha büyük olur arkadaşlar. Golden Cross eğer gerçekten hedefine ulaşırsa burada daha büyük yükselişler geleceğini söyleyebilirim. Fiyat şu an 200 günlük, 100 günlük ve 50 günlük hatta 20 günlük hareketli ortalamanın bile üzerinde olduğunu söyleyebilirim. Fiyat yine buradan 20 günlük hareketli ortalamadan tepki alıp kendisini yukarıya atabilir. Eğer fiyat kendisini yukarıya atamazsa şurada bizim 50 günlük hareketli ortalamanın denk geldiği 82.16 desteğimiz, gerçekten bu desteğin önemli bir destek olduğunu söyleyebilirim. Fiyat buraya kadar gelirse hem 50 günlük hareketli ortalamayla karşılaşacak hem de burada 82.16 desteğiyle karşılaşacak arkadaşlar. Bu nedenle şuradaki desteğimiz ve 50 günlük hareketli ortalamanın denk geldiği noktayı işaretlemekte fayda var arkadaşlar. Fiyatın 20 günlük hareketli ortalamanın üzerinde olduğunu, olumsuz bir şey olmadığını, ancak burada 20 günlük hareketli ortalamayı kaybederse fiyatın yaklaşık 82.16'lara kadar geri çekilebileceğini söyledik.
Hareketli ortalamalarla ilgili bunları da söyledikten sonra dilerseniz Ichimoku bulutuna da bakalım. Ichimoku bulutuna baktığımızda yine hareketli ortalamalarda olduğu gibi olumsuz bir durum söz konusu değil. En azından ilk bakışta olumsuz bir durumun olmaması fiyatın aşağı çekilemeyeceği anlamına gelmez. Burada özellikle benim bulut dikkatimi çekti. Bulut yeşile dönmüş durumda. Şu an burada yükselişin tetiklenebileceğini aslında bulut bize gösteriyor. Bulut yükselişin tetiklenebileceğini her ne kadar gösterse de burada sapma çizgisinin içeriye girmesi, mumların aşağısına yönelmesi burada grafiğe olumsuz bir hava katıyor diyebilirim. Burada aynı zamanda Tenkan-sen'in Kijun-sen'i aşağıya doğru kesmesi bize küçük bir sat sinyali veriyor arkadaşlar. Burada bir olumlu, iki tane de olumsuz sinyalimiz var. Bu da bizi aslında 82.16 desteğine kadar geri çekebilir. AVAX'ta destek ve dirençleri de söyleyerek dilerseniz videoyu bitirelim. Aşağıda 73.88 desteğimiz var. Daha sonra 78.92, daha sonra 82.16 desteğinin önemli bir destek olduğunu söylemiştik. Yukarıda 92.59 direncimiz var. Bir üstte de 96.76 direncimizin olduğunu söyleyebilirim. AVAX ile ilgili genel olarak söylemek istediklerim bunlar arkadaşlar. Burada bu destek ve dirençleri niye söylüyorum? Bunu da hemen kısaca söyleyeyim. 82.16 desteğini kaybetmemiz bizi 78.92'ye kadar götürebilir. Yine aynı şekilde 92.59 direncini geçmemiz bizi 96.76'lara kadar götürebilir. Bu nedenle söylediğim destek ve dirençleri takip etmenizde fayda var. Bu videoda Bitcoin ve AVAX'ı değerlendirdik. Bu tür teknik analiz videolarının devamı için kanala destek olmayı, kanala abone olmayı ve videoyu beğenip arkadaşlarınızla, çevrenizde paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Siz de AVAX ile ilgili düşüncelerinizi videonun altına yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Bu videoluk bizden bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Herkese bol şans.